Edebiyatta güzel ve tutkulu bir yalan, soluk bir gerçekten daha mı iyidir? İşte bu soru Servet-i Fünun döneminin en provokatif ve en etkili isimlerinden biri olan Cenap Şehabettin'in sanat dünyasının tam merkezinde duruyor. Gelin onun kelimelerle nasıl bambaşka bir evren inşa ettiğini birlikte adım adım inceleyelim.
Cenap sanat anlayışını işte bu cümleyle ortaya koyuyor. Diyor ki, sanatçının görevi gerçeği olduğu gibi aktarmak değil, hatta o duyguyu bizzat yaşaması bile şart değil. Asıl mesele ne peki? Asıl mesele okuyucuyu o duygunun yaşandığına inandıracak kadar usta bir kurgu yaratmaktır. Yani sanat bir illüzyon yaratma becerisidir ona göre.
Peki sanata böyle bakan bir zihin nasıl şekillendi? Cevabı anlamak için Cenab'ın o ilginç ikili kimliğine bakmamız gerekiyor. Bir yanda bilimin katı gerçekleriyle uğraşan bir hekim, diğer yanda ise estetiğin ve hayalin peşindeki bir sanatçı. İşte bu iki dünyanın birleşimi onun eserlerindeki o eşsiz gerilimi ve derinliği yaratıyor.
Hayatının akışına şöyle bir baktığımızda her şeyin nasıl yerine oturduğunu görüyoruz. Tıp eğitimi ona inanılmaz bir gözlem yeteneği ve analitik bir zihin kazandırıyor. Ama asıl kırılma noktası Paris. Orada Parnasizm ve sembolizm gibi akımlarla tanışınca hekim gözlemiyle sanatçı ruhunu birleştireceği o formülü buluyor. Bu onun sanatsal devriminin başlangıcıdır.
Evet, şimdi gelelim Cenab'ın bütün bu birikimini döktüğü asıl sahneye, şiir dünyasına. Burası onun kelimeleri bir ressamın fırçası gibi kullandığı, en büyük fırtınaları kopardığı ve Türk edebiyatına en kalıcı izlerini bıraktığı yer. Cenab'ın Paris'ten getirdiği en önemli fikirlerden biri Parnasizm'di. Bu akıma göre şiir, ilhamla dökülüveren bir duygu seli falan değil, tam tersine bir heykeltıraşın mermeri yontması gibi kelimelerin büyük bir titizlikle işlendiği kusursuz bir estetik nesnedir. Yani odak noktası duygudan biçime kayıyordu.
Ve işte bütün bu yeni anlayışın somutlaştığı, adeta bir bomba gibi edebiyat dünyasına düşen o meşhur tamlama Saati Semenfam, yani Yasemin renkli saatler. Düşünün, zaman gibi soyut bir kavramı alıyor, ona Yasemin gibi somut bir koku ve renk yüklüyor. Bu o güne kadarki şiir anlayışına resmen bir meydan okumaydı ve çok büyük bir tartışma başlattı.
Aslında Cenap adeta bir kelime kimyageri gibi çalışıyordu. Daha önce duyulmamış tamlamalar yaratıyor, şiirde müziği her şeyin önüne koyuyor ve bu ahengi yakalamak için Arapça ve Farsça kelimeleri kullanmaktan çekinmiyordu. Onun için konu sadece bu estetik deneyleri yapabileceği bir bahaneydi. Önemli olan ne söylediği değil, nasıl söylediğiydi. Tabi bu kadar radikal bir yenilik beraberinde sert bir tepkiyi de getirecekti. Nitekim öyle de oldu. Cenap ve arkadaşlarının başlattığı bu yeni dalga Türk edebiyatının en hararetli polemiklerinden birini ateşledi.
İşte tartışmanın özeti tam olarak bu. Ahmet Mithat Efendi gibi eski kuşağın temsilcileri Cenap ve arkadaşlarını dekadanlıkla, yani dili ve kültürü soysuzlaştırmakla suçluyordu. Onlara göre bu yeni edebiyat anlaşılmazdı ve yabancıydı. Servet-i Fünuncuların cevabı ise netti. Biz sanatta yeni ifade yolları arıyoruz ve bizim için sanat, toplum için değil, sanatın kendisi içindir.
Ama Cenab'ı sadece bir şair olarak anmak ona büyük bir haksızlık olur. Çünkü o nesir alanında da en az şiirde olduğu kadar ustaydı. Şimdi gelin onun o şairane ve estetik dilini düz yazıya nasıl taşıdığına, gezgin ve bilge kimliğine bir bakalım.
Hac Yolunda eserinde bir hekimin keskin gözlemlerini, Avrupa mektuplarında bir aydının sorgulamalarını görüyoruz. Ama hepsinin ortak bir noktası var. Tıpkı şiirlerinde olduğu gibi nesirleri de oldukça süslü, müzikal ve imgelerle dolu. Sanatlı nesrin en güçlü kalemlerinden biriydi.
Cenap'ın edebiyattaki yerini daha iyi anlamak için onu dönemin diğer devi Tevfik Fikret'le karşılaştırmak çok aydınlatıcı. Fikret için edebiyat bir fikri, bir mesajı iletme aracıydı. O bir düşünürdü. Cenapsa kendini bir kelime kimyacısı olarak görüyordu. Onun için konu sadece o güzel üslubu sergilemek için bir vesileydi. Bütün mesele formdaydı.
Peki tüm bu tartışmaların, bu estetik arayışların sonucunda ne oldu? Cenap'ın Türk edebiyatına bıraktığı kalıcı miras neydi? Gelin onun açtığı yoldan kimlerin yürüdüğüne bakalım. Cenap'ın başlattığı bu sanat için sanat anlayışı adeta bir etki zinciri yarattı. Fecr-i Ati topluluğu doğrudan onun izinden gitti. Sonrasında Ahmet Haşim bu sembolist ve müzikal şiiri alıp zirveye taşıdı. Hatta Ahmet Hamdi Tanpınar gibi çok daha sonraki modernistler bile şiirlerini Cenap'ın attığı bu estetik temel üzerine kurdular.
Yani özetleyecek olursak, Cenap Şehabettin'in en temel katkısı şu oldu. O, Türk edebiyatına kelimelerin sadece bir iletişim aracı olmadığını, onlarla yepyeni, tamamen estetik ve şiirsel bir dünya kurmanın mümkün olduğunu gösterdi. Dilin sınırlarını zorladı ve genişletti.
O halde bugünkü analizimizi şu soruyla noktalayalım. Yüzyılı aşkın bir süre sonra bugünün diliyle Cenap'ı okumaya çalışmak bize ne öğretebilir? Belki de en önemli ders, onun bize anlamın sadece kelimelerin içinde değil, kelimelerin dizilişinde, sesinde, yani biçimin kendisinde de gizli olabileceğini hatırlatmasıdır. İşte bu, onun mirasını bugün bile canlı kılan şeydir.